Havuç tarator için gerekli malzemeler: 2 tatlı kaşığı zeytinyağı, ben 8 tane havuç rendeledim ve light yoğurt. Dukan tarifi için yapıyorum bunu. Bir taraftan da balık somonum ocakta.
Bugün protein sebze günündeyim. Somon balığı yapıyorum bir taraftan. Yanıma da havuç tarator yapacağım. 8 adet küçüktü havuçlarım, o yüzden 8 adet havuç doğradım. Doğramadım pardon, rendeledim. 2 tatlı kaşığı zeytinyağı ve light yoğurtum var. Şimdi zeytinyağının hepsini kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü dukanda ne kadar az zeytinyağı kullanırsak bizim için o kadar kar. Günlük tolere hakkımız 2 tatlı kaşığıdır. Havucu öyle de yiyebilirdim. Yalnız havuçtan o vitamini alabilmek için yağda kesinlikle havucu marine etmemiz gerekiyor yağla birlikte ki o havucun bütün vitaminlerini alalım. İçinde bol miktarda A vitamini var. Bu sebeple hem gözümüze hem cildimize iyi gelecek havucu bu şekilde kullanmayı tercih edelim. Yağ az olmakla birlikte. Şimdi havucumuzu, zeytinyağının hepsini kullanmamıştım ama arkadaşlar biraz daha üstüne ekeceğim. Çünkü zeytinyağı havuç candır. Bolca vitamindir. Birazdan bu piştikten sonra light yoğurtumla birlikte yemeğimin yanında bunu da bir çeşit olarak yiyeceğim keyifle ve zevkle arkadaşlar. Teşekkür ederim.